Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine geldim karşınıza. Güzel, keyifli bir 10 numara sohbetimiz daha var. Bu defa yalnızım. Kameranın arkasında Mertens yok. Ben tek başımayım. Hani biraz da kendin pişir, kendin ye modundayız arkadaşlar. Böyle zaman zaman olacak. Özellikle arka tarafta ekranı görüyorsunuz. Burada sizlerle paylaşacağım çok önemli gelişmeler var. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi nihayet hani derler ya kedi olalı bir fare yakaladı. Yakaladı yakalamasını ama arkadaşlar güzel şeyler var dediğim gibi paylaşacağız, konuşacağız. Ama şunu söyleyelim önce. Sayın Büyükekşi'yi, TFF Başkanımız muhterem Büyükekşi'yi önce bir dinleyelim isterseniz. Dinleyelim.
Oynadığı maçların tamamını tescil ettik. Bundan sonra oynayacakları maçları ligden çekildikleri için 3-0 hükmen mağlup edilmesi konusunda karar aldık. Ve o tarihten itibaren de lig devam ediyor. Bir ara verdik biliyorsunuz. Ve bu kulüpler
Şimdi arkadaşlar buraya kadarki önemli olan kısım şu. Futbol Federasyonu Başkanı Bay Büyükekşi diyor ki biz hani birileri diyor diye Avanta Levanta beleş puan peşinde koşan birileri vardı. Çok net bir şekilde yani önce onun dediği ifadeyle söyleyeyim. Biz bundan sonra aldığımız kararın devamının arkasındayız diyor. Yani ne almıştı, ne karar almışlardı bir ay, bir buçuk ay önce? Ligler böyle devam edecek. 6 Şubat o deprem felaketinden sonra Süper Lig'de özellikle Gaziantep ve Hatayspor'un çekilmesiyle beraber oynanan maçlar tescil edilmişti. Oynayacakları bu iki takımla oynayacak takımların da maçları hükmen 3-0 verilecekti. Puanlar verilecekti oynayan takımlara. Bu karar buydu. Bunun üzerine birileri yaygara kopardı. Çok uyanıklar ya. Avanta lavanta puan peşinde koşanlar. Biz bunu istemezük. Ne istiyorsunuz? Efendim ben Gaziantep'e berabere kaldım. Hatay'a da yenildim. Yenilmeseydin. Niye yenildin? Bu 6 Şubat'tan önce olan bir şeydi. Sen şunu mu düşündün? 6 Şubat'ta deprem olacak. Bu takımlar ligden çekilecek. Ben yenilsem de yensem de nasıl olsa fark etmez. Benim buradan 6 puanım garanti mi? <clears throat> Diye düşünüyordun. Deprem olacağını mı biliyordunuz? Bu takımların ligden çekileceğini mi düşünüyordunuz? Böyle bir hesabınız, böyle bir planınız mı var? Yenilmeseydin kardeşim. Niye yenildin? Kim dedi sana yenil diye? Federasyon geriye dönük 30 yıl Önce bugüne doğru ne olmuşsa onlara bakmış ve demiş ki bugüne kadar uygulamalar böyle. Bunu herkes biliyor. Herkes kabul ediyor. Ama sadece bir akıllı, sivri zekalı bir kulüp ben istemiyorum. Ben 6 puan istiyorum. Ben beleş puan istiyorum. Avanta lavanta istiyorum diyor. Al sana avanta lavanta dedi. Ne dedi şimdi TFF Başkanı? Bir güzel sapladı mı arkadaşlar? Hem de ne sapladı? İzleyelim, tekrar izleyelim o kısmı.
Oynadığı maçların tamamını tescil ettik. Bundan sonra oynayacakları maçları ligden çekildikleri için 3-0 hükmen mağlup edilmesi konusunda karar aldık. Ve o tarihten itibaren de lig devam ediyor. Bir ara verdik biliyorsunuz. Ve bu kulüpler 2022-2023 sezonunda yapacakları maçlarda 3-0 hükmen galip olarak çalışıyorlar, şu anda devam ediyorlar. Onun haricinde bu iki kulübümüze Süper Lig'de, diğer birinci Lig'de Adana Spor'a ve Malatya Spor'a sadece deprem olaylarında Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu
Yani burada Futbol Federasyonu Başkanı arkadaşlar, hani <laughs> derler ya aptala anlatır gibi, aptala anlatır gibi o kadar güzel anlatıyor ki kardeşim diyor bak böyle böyle oldu diyor. Şöyle şöyle oldu diyor. Ne olduğunu gayet net bir şekilde söylüyor. Ama gel gör ki bazıları bunu maalesef anlamıyor.
ligden çekilirse ondan sonraki maçları otomatik, özellikle şunun altını çizmek istiyorum.
Bakın. Bak şimdi. Bak şimdi çok net.
Bir takım herhangi bir şekilde deprem olabilir veya başka bir konu olabilir. Eğer ligden çekilirse ondan sonraki maçları otomatikman zaten 3-0 hükmen mağlup olur.
Bakın dikkat edin.
Oynadığı maçlar kesinlikle silinmez.
Çekildikten sonra oynadığı maçlar kesinlikle
Çünkü bunlar tescil edilmiştir. Bu maçlarla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu uyguladığı sistemde kırmızı kartlar olmuştur, sarı kartlar olmuştur, ödemeler olmuştur. Hiçbir zaman böyle bir uygulama da olmamıştır. Bundan sonra da olmazdı zaten.
olmadı, olmayacak diyor.
Yani önümüzdeki yıllarda da böyle bir şey olsa yine olmaz. Sebebi de bahsettiğim gibi uygulama son derece açık ve şeffaf. Yapılan, bundan sonra da yapılan veya geçmişte de yapılan hep aynı. O zamana kadar özellikle
Şimdi arkadaşlar adam çok net bir şekilde hani derler ya aptala anlatır gibi, mala anlatır gibi anlatıyor. Ya olmaz diyor, olmaz diyor. Geçmişte diyor oynanan maçları biz tescil ettik. Bitti, tartışması yok. O bitmiş, kapanmış, ödemeler oldu diyor. O oldu, bu oldu, gideni, geleni, alanı, vereni. O defteri kapattık diyor.
Bundan sonra diyor, yani 6 Şubat'tan sonra oynayacak takımlara da diyor 3 puanı zaten vereceğiz diyor. Bu kadar basit. Bu bugüne kadar diyor <clears throat> böyle oldu. Bugünden sonra da diyor aynen böyle olacak diyor. Peki senin zorun ne? He? Jimnastik kulübü sen ne istiyorsun? Jimnastik kulübü Avanta istiyor. Jimnastik kulübü Lavanta istiyor. Beleş puan istiyor. Yok diyor kardeşim, sana verecek diyor beleş puanımız yok. Ben diyor 2 deplasman daha fazla gideceğim. Gitme. Gitme abi, sana git diyen var mı? Gitme iki deplasman fazla. De ki ben de iki deplasmanda gitmiyorum de. Galatasaray, Fenerbahçe az gitti, ben de gitmiyorum de. Güzel, ne güzel, gitmiyorsan iki tane çakarlar sana, iki tane hükmen mağlubi. Ne ayrıcalığın var? Ne ayrıcalığın var? Ama ne ayrıcalıkları var biliyor musunuz? Bunlar arkadaşlar avanta lavantaya alışmışlar. Bugüne kadar hep avantadan lavantadan geçinmişler. Anlatabiliyor muyum? Bugüne kadar sen avantadan lavantadan geçinirsen işte böyle karşına çıkarlar, dikilirler. Yeter derler, yeter. Alışmış. Ne diyordu bunlar? Kokuşmuş düzen. Ne kokuşmuş düzeni lan? Ne kokuşmuş düzeni? Senin ta 80'li yıllardan beri Hasan Ceylanlardan, Semra Özallı yıllardan bu tarafa doğru geldiğin zaman kokuşmuş dediğin düzenle kazandığın şampiyonluklar var. Hakkın olmadığı halde iki tane şampiyonluğu fazla aldın. Olmayan, oynanmayan ligden iki şampiyonluk aldın. Yakana 3 yıldız takıyorsun. Nerede? Hak ettin mi bunu? Etmedin. Ama ağlayacaklar, sızlayacaklar. Biz avanta isteriz, biz lavanta isteriz, biz beleş puan isteriz. Al sana beleş puan. Aldın mı şimdi? Nasıl sapladı? He? TFF Başkanı abi nasıl sapladı? Hadi bakayım şimdi anlat derdini, anlatabiliyor musun? Anlatamazsın abi, anlatamazsın. Yok, anlatacak bir şey yok çünkü. Arkadaşlar şimdi bunların bir takım şeyleri var böyle, şunu bir şu hale getirelim de ben size buradan bazı paylaşımlarda bulunayım. Şimdi evet, bu yağlama yıkama devam ediyor. Bunların şeylerle ilgili, maçlarla ilgili efendim UEFA'ya gidecekler. Bir şey var. Nereye istersen git. UEFA, FIFA ne diyecek sana? Yürü lan diyecek. Yürü. Hadi git oradan. He? Hatay ve Antep. Bakın arkadaşlar, Hatay ve Antep kararı değişmiyor diyor. Görüyorsunuz. Hatay ve Antep kararı değişmiyor. <clears throat> Şunu şöyle bir çevirirsem daha büyük gösterebiliyor muyum? Dedim ya arkadaşlar, bugün yalnızım. Böyle <clears throat> kendi kısıtlı imkanlarımla gösteriyorum. Hatay ve Antep kararı değişmiyor. Abim istemez. Bunlar şimdi memnun olmazlar. Ha bak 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 bak, burada daha güzel güzel koymuşlar. Şimdi bak ne diyor? Hükmen yenilgi ve MHK kararı değişmeyecek diyor. <clears throat> Daha ne söylesinler ya? Abi şunu anlattıktan sonra, şunu gösterdikten sonra aptala anlatır gibi, mala anlatır gibi bunu güzel bir şekilde adam anlatıyor. Diyor ki arkadaşım diyor, bizim diyor TFF'nin diyor kararı budur.
Bugüne kadar böyle kararlar alındı. Alınmaya da böyle bu şekilde alınmaya da devam edecek diyor. Başkası yok. Peki sen ne istiyorsun? Ben diyor avanta puan istiyorum. Beleş puan, beleş. Beleş istiyorlar. Nerede beleş oraya yerleş. Jimnastik kulübünün değişmeyen genel prensibi. Beleşe yerleş. Nerede beleş oraya yerleş. Yok, bu defa avanta puanı vermediler. Aa, FIFA, UEFA. Tabii tabii git. FIFA, UEFA seni bekliyor. Gelin mi ya? Gel gel. Gel jimnastik kulübü. Gel ben. FIFA ne diyor? Veya FIFA'yı boş verin. UEFA. UEFA diyor ki kardeşim hadi yallah diyor. Yallah yallah. Ha, UEFA bakın. Bunlar şimdi bu karar alınmış. Bunu iptalini gerçekleştirecekler. Zaten o hikaye oraya gitme şansları yok da. Ki mevsim başında verdikleri bir takım taahhütlerle yani TFF'nin aldığı kararları öyle UEFA'ya falan taşıma hakları yok. Öyle bir şey yaparlarsa ayvayı yerler. Yani akılları sıra çok uyanıklar ya. Aba altta biz UEFA'ya gideriz. UEFA seni bekliyor. Git git. UEFA'nın bir orada bir listesi var. Duvarda böyle kabak gibi asılı. Türkiye'de şike yapan kulüpler var. Kasmas, cas, cus her taraftan onaylanmış. Şike yapan kulüpler diyor. Şike, şike. Emmiler kim acaba bu şikeyi yaptı? Bakın orada bazı isimler var. Gidenler merak ediyorsa o listeye şöyle bir göz atsınlar. Karşılığında ne yazıyor? Türkiye şike yapanlar kim? Kim yazıyor? Abi hiç kimse gazel okumasın. Hikaye anlatmasınlar. Bir, sohbetin nereden bakarsanız bakın. Evirin çevirin abi. Konusu nedir biliyor musun? Konusu abi çok ağır net bir şekilde saplama. TFF Başkanı sapladı abi. Efendim kirli kumpas varmış. Vay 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 vay. Efendim bilmem nereye gideceklermiş. Açıklama yapacaklarmış. Bunların yalayıcıları, yıkayıcıları var ya. Gidin lan gidin. Nereye kadar giderseniz gidin. İstediğiniz yere kadar yolunuz var. Kumpas. Ha? Kumpas var ha. Kirli kumpas var ha. 6 puan silinse diğer takımlarda o zaman kirli kumpas olmuyor. Peki sen bu Hatay'ı yenseydin, sen o Antep'i yenseydin, he? O zaman ne diyecektin? O zaman da diyecek miydin? Benim bu puanlar silinsin, bilmem ne olsun, yok hangi vicdanla onaylayacaklar, yok bilmem ne yapacak. Ha bir de onu diyorlar şimdi. Hangi vicdanla o nerede burada bakın, bakın arkadaşlar. Bu ligi hangi vicdanla tescil edeceksiniz? Lan lig tescil edildi, edildi. Maçlar çoğu tescil edildi zaten. Oynanan maçlar tescil edildi. Hafta hafta tescil edildiğine göre günü gelince de zaten haftalar tescil edilmiş. O ligde tescil edilecek. Ha senin işine gelmiyor. Efendim ligden çekil. Ya çekil. Hadi ya yiyorsa maçan varsa öyle bir dübür var mı sende? Ligden çekilecek. Ne var? Avanta lavanta istiyor abim.
Verin lan lavantayı lavantayı. Bir de bunların bir yöneticisi var. Çıkıyor konuşuyor. Kendi inanıyor mu söylediklerine? Ben bilmiyorum yani. Hakikaten yani rahmetli Süleyman Seba bunları görse var ya, eline kole böyle kırılmaz bir odun alır abi. Odunu bunların sırtına sırtına indirir ya. İndirir vallahi indirir billahi indirir. Allah rahmet eylesin. Biz Süleyman Seba gibi ilkeli başkanları gördük. Neyse uzatmayalım. Şimdi uzun sözün kısası çok net kesin bir tablo var arkadaşlar. Federasyon diyor ki bırakın lan diyor lagalugayı diyor. Ağlamayı sızlamayı bırakın diyor. Bu iş diyor bitmiştir diyor. Biz diyor kararımızı verdik. Karar kesindir diyor. Net. <clears throat> Net abi. Burada da bak ne diyor. Oynanmış maçlar tescil edilmiştir. Bir bakın oynanmış maçlar. Böyle hani maddeyi de böyle bir getirelim. Oynanmamış olanlar hükmen sonuçlanmıştır. Evet, oynanmamış olan maçlardan da diyor hükmen 3'er puan sonuçlandırıldı. Aldığımız karar acele değildi diyor. Geçmiş örneklere bakarak aldık diyor ki kimseye sormadınız. Alelacele karar aldınız. Ulan diyor geç bak ne diyor? Geçmiş örneklere bakarak aldık. Bir takım ligden çekilirse kalan tüm maçları iptal edilir. Bak kalan tüm maçları iptal edilir ve o maçlarda 3-0 hükmen mağlup ilan edilir. Geçmişte bunu söylüyor. 30 yıldan beri bu böyle olmuş. Bundan sonra da diyor hep diyor böyle olacak diyor. <coughs> Arkadaşlar çok yaşa dediğinizi biliyorum. Hep birlikte diyelim Allah sağlık sıhhat versin inşallah hepimize. Tekrar bir daha girelim. Ne diyor burada TFF Başkanı? Bakın. Bir takım ligden çekilirse kalan tüm maçları iptal edilir. <clears throat> Ve o maçlarda 3-0 hükmen mağlup ilan edilir diyor. O zamana kadar oynadıkları maçlar ise tescil edilir. Anladınız mı arkadaşlar? İşin özü bu. He? Zurnanın zart dediği yer burası. Kulüpler Birliği'nin bu konuda karar alma yetkisi yok. Lan diyor Kulüpler Birliği, hastigri. Sizin diyor bu konuda karar alma yetkiniz mi var diyor. Karar TFF'de. Öyle olsa bile sadece 6 kulüp diyor bizden bunu istedi. 6 kulüp Hatay'a, Antep'e puan kaybetmiş olan bu jimnastik kulübü gibi olanlar. Avanta peşinde koşuyor. İnsan utanır ya, insan sıkılır. 11 kulüp ise buna zaten diyor karşı çıkıyor diyor. <clears throat> Anladınız mı arkadaşlar? 6, 11 daha 17, 2 de çekilen 19.
Ve kamuoyunu bunlarla meşgul etmeyelim diyor. Tamam. Şimdi burada ne oldu? Galatasaray'da hani saplamacı <laughs> Icardi var ya. Bakın TFF Başkanı Icardi gibi sapladı. Aynen böyle arkadaşlar. TFF Başkanı <clears throat> Icardi gibi salladı ve gereğini yaptı. Bundan sonra susacaksınız. Bakın arkadaşlar, saplamacı Icardi var ya, görüyorsunuz. Aynen. Aynen böyle sapladı. İşte emmim böyle saplamış. Hadi bakalım. Tırıs tırıs yallah yallah gidin. Aa, FIFA'ya mı? Oraya mı? Buraya mı? Nereye istiyorsanız gidebileceğiniz yere kadar gidin arkadaşım. Gidin. Her yer sizin. Her yer sizin. İstediğiniz yere kadar gidin yani. Diyecek de hiçbir şey yok yani. Evet arkadaşlar, burada bir takım böyle ha neymiş efendim bunlar ki ne diyormuş Beşiktaş tweet Beşiktaş nasılsa puanlar silinir biz de yarışa ortak oluruz mantığıyla Fenerbahçe maçına asılmış ve kazanmış. Ertesi günde diyor <clears throat> hani Fenerbahçe maçını kazanalım, puanlar da silinecek, ondan sonra biz malı götürürüz dediler diyor ama ayvayı yediler. Yok öyle bir şey kardeşim. Yok öyle bir şey. Yürü. Anca gidersiniz. Şimdi arkadaşlar bu emmiyi size niye gösterdim? Bu emminin bu derbi karnesi vesaire vesaire. Biraz sonra bir sohbet daha çekeceğim. Okan Buruk'un bunları nasıl yediğini, bir bir nasıl yediğini, kimi? Bunu değil sadece. Önce kimi yedi? Ben aylar önce bir sohbet çekmiştim. Mevsim başındaydı galiba. Dedim ki ey millet uyanın. Bakın millet uyanın dedim. Göreceksiniz bu Okan Buruk. Önce bu Esmail'i yiyecek dedim. Esmail'i yiyecek. Var ya jimnastik kulübünün Esmail'i. Önce Esmail gidecek. Sonra dedim sıra o Trabzon'da var ya avcı, ben her şeye av yaparım diyen, o da gidecek dedim. Aslında avcıyla bu hani ulu bilmem ne var ya Jeso, sakızcı Jeso. Bu sakızcı da gidecek dedim. Ama hangisi önce gider onu bilemiyorum dedim. Belki bunu bir çok yağlama yıkama yaptılar ya. O yüzden belki bunu bir süre daha tutarlar diye düşünüyordum. Aynen öyle oldu. Öbürü de Abbas oldu mu? Oldu. Bunun da eli kulağında akşamdan sabaha gitti gidecek. Şimdi bundan sonraki sohbette bu Jeso'yu anlatacağım. Bu Jeso'yu nasıl yıkayıp yağladıklarını, aslandı, kraldı, kaplandı, bunun gibisi gelmedi diyorlardı. Şimdi adamın <laughs> anasını ağlatıyorlar. Yerle bir ediyorlar. Bunlar işte bunlar ilkeli, tarafsız, büyük yorumcu, yazar, muhabir bunlar. Büyük programcılar. Türk spor medyasının değerli üstadları bunlar arkadaşlar. Ya bunlara var ya, bunlara gülüyorum ya, gülüyorum. Neyse arkadaşlar, hadi başta söylediğimiz cümleyi tekrar edelim. Ne yaptı TFF? Ne yaptı TFF'nin başkanı arkadaşlar? Saplama yaptı. Öyle bir saplama yaptı ki ne lan bunlar, ne geliyor buralara ya? Bir şeyler de geliyor kardeşim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, TFF başkanı Icardi gibi sapladı.
Nereye sapladı, kime sapladı ötesini siz anlayın arkadaşlar. Şu anda gayet net ve açık. Lig kaldığı yerden devam edecek. Gerçek bu. Bir gerçek daha var. Jimnastik Kulübü. Sen Galatasaray'ın kaç puan gerisindesin? He? Hadi bakalım. Hadi. Sen git şimdi Fenerbahçe ile bir aranda bir playoff yap. Belki ikinci lig için falan. Yiyin birbirinizi. Demek geliyor içimden. Ne haliniz varsa görün. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Hani başta da söyledim ya, Mehmet Büyükekşi, TFF Başkanı kedi olalı sonuçta bir fare tuttu. Aldıkları kararın arkasında dimdik durdu. Bundan sonra mı? Bundan sonra inşallah Mayıs ayında Galatasaray'ın şampiyonluk turlarını, şampiyonluklarını, coşkusunu, heyecanını, 23. şampiyonluğun turlarını görecekler. Yakışır be. Hep bugüne kadar görmediler mi? Alamadılar. Alsalardı şu beleş puanları işleri iş olacaktı. İCARDİ Büyükekşi ne sapladı ama, ne sapladı. UEFA hadi hadi gidin gidin. UEFA'ya gidin. O şike yapılan takımların listesi var ya, o listeye bir bakın, geri dönün kardeşler. Hadi bakalım, size anca bu yakışır. Arkadaşlar hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayınız. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Şimdi Jeso Emmi ve Okan Buruk'un Esmail ve de Avcı Abdullah'ı nasıl yediğinin sohbetini yapacağım. Lütfen onu da izlemeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Saygılar, selamlar, hoşça kalınız.